Şimdi bu görünen e, hakiki salep. Bu bizim dağlarda toplanan yabani orkide otunun kökü. İşte bunu değirmende üyüt, topluyor, üyütüyoruz, kurutuyoruz, üyütüyoruz. İşte bundan dondurma yapıyoruz. Gerçek dondurma bu. Bunu böyle suyla getiriyoruz bunu böyle. Bismillah. Bu organik dondurma oluyor şimdi yani bu. Her şeyi doğal. Şekeri, sütü, salebi hepsi kendimize ait olduğu için yabancı bir şey yok içerisinde. Böyle salep oluyor şimdi, bir şey yok. Bu da dondurma oluyor ondan sonra.
Dondurma sevenler için özgün bir tat, özgün bir damak tadı ve başka yerlerde bulamayacağınız bir aroma ve özelliğe sahip, lezzete sahip.